AK Parti'de flaş gelişme. Üst düzey isim istifa etti. Eski Tarım Bakanı ve Şanlıurfa Milletvekili Ahmet Eşref Fakıbaba AK Parti'den ve milletvekilliğinden istifa etti. Eski Tarım Bakanı ve Şanlıurfa Milletvekili Ahmet Eşref Fakıbaba, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla AK Parti'den ayrıldığını duyurdu. Saygısızlık olmasın diye. Fakıbaba, paylaşımında şu ifadeleri kullandı. iki bin üçte üyesi olduğum AK Parti'de değişik makamlarda görev yapma fırsatı buldum. Bu fırsatı bana veren bütün büyüklerime ve Şanlıurfa halkına yürekten teşekkür ediyorum. Bu yirmi yıl içerisinde çok değerli arkadaşlarım oldu. Onlardan ayrıldığım için üzgünüm. Ancak siyasi ve ahlaki anlayışıma uygun olmayan bazı kişilerle bundan böyle beraber olmayacağım için de mutluyum. AK Parti üyeliğinden ve AK Parti için bana oy veren hemşehrilerime saygısızlık olmasın diye milletvekilliğinden de istifa ediyorum. İnşallah aldığım bu karar ülkem için hayırlara vesile olur. Ne olmuştu? AK Parti'den ayrılma sinyalleri veren Ahmet Eşref Fakıbaba Şanlıurfa'daki konuşmaları kendi cenahından tepkiyle karşılandı. AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Halil Özcan isim vermeden yaptığı açıklamada, Ahmet Eşref Fakıbaba'yı hedef göstererek fitnenin adam öldürmekten daha büyük bir günah olduğunu söyleyerek Fakıbaba'yı Şanlıurfa'da fitne çıkardığını ima etti. Şanlıurfa'da yaptığı gezilerle vatandaşın kurtarıcısı olarak bir izlenim yaratan Ahmet Eşref Fakıbaba Urfa gündeminden düşmüyor. Şanlıurfa'daki yerel yönetimleri hedef alarak çalışmalarını yetersizliğinden ve başkanların başına buyruk hareket etmesini söylemesi AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Halil Özcan tarafından tepkiyle karşılandı. Halil Özcan isim vermeden Ahmet Eşref Fakıbaba'ya şunları söyledi. Bu davayı şahsi ihtirasları için kullanan, egolarını tatmin etmeye çalışan, başkalarıyla olan hesabını dava adı altında görenler, teşkilatların içinde, belediyelerde hatta ve hatta Şanlıurfalı hemşehrilerimiz arasında ikilik çıkaranlar, bilin ki bu kutlu dava sizi çarpacaktır. Buna olan inancım tamdır. Ziyaretlerim esnasında Şanlıurfalı hemşehrilerimin Cumhurbaşkanımıza olan muhabbetinin artarak devam ettiğini görmek bizleri çok mutlu etti. Aynı zamanda gerek il başkanlığımızın çalışmaları gerekse Büyükşehir Belediye'mizin ve diğer ilçe belediyelerimizin hizmetleriyle ilgili algı yapmaya çalışanların aksine halkımızın memnuniyetini gördüm. Şanlıurfalı hemşehrilerim biliniz ki, gerek bizler gerek teşkilatlarımız gerekse Büyükşehir Belediye Başkanımız ve tüm belediye başkanlarımız yani ak kadrolar olarak daha çok çalışacak, eksikliklerimizi tamamlayacak, saflarımızı sıklaştırarak her zaman olduğu gibi Şanlıurfa'nın ve Şanlıurfalı hemşehrilerimizin her daim emrinde ve hizmetinde olduk, oluyoruz, olmaya devam edeceğiz. İnşallah bunları yazma gereğinin doğmuş olması benim için hem acı hem de zaman kaybıdır. Bu kişiler hem yandaş hem muhalif hem kurt hem ceylan hem mağrur hem de makdur rolündedir. Bu şer odaklarından Allah'a sığınalım, aynı zamanda dikkatli olalım. Rabbim şanlı şehrimizi ve bizleri bu odakların şerlerinden korusun inşallah. Şanlıurfalı hemşehrilerime saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum.